Herkese selamlar, sevgiler. 24 Nisan 2025 Perşembe Aldın Aldın kataloğu yayınlandı. Hep birlikte ürünleri inceleyelim. English Home plastik çay makinesi 1399. Pierre Cardin çelik kettle 649. English Home çıkarılabilir plakalı tost makinesi 1799. Homend şarjlı dik süpürge 3999. Phantom dik süpürge 1549. Arzum Starry el blender seti 1799. Aprilla şarjlı sporcu masaj aleti 849. Kiwi şarjlı su pompası 149. Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 279. Kiwi seramik tabanlı ütü 999. Sinbo elektrikli cezve 279. Aprilla saç kurutma makinesi 599. Sinbo dijital baskül 239. Nest çift kişilik yatak 5999. Oscar Bonel yaylı tek kişilik yatak 5999. Onvo 100 inç Frameless Ultra HD QLED 84.999. Onvo 85 inç Frameless Ultra HD QLED 45.899. Onvo 43 inç Full HD Android 8499. Philips 55 inç 4K Ultra HD LED Smart TV 26.999. Piranha kablosuz hoparlör 549. Mipo M59 cep telefonu 6999. Canon tanklı yazıcı 4999. Flavel çamaşır makinesi 10.799. Sek programlı bulaşık makinesi 11.499. Sek buzdolabı 10.999. Flavel buzdolabı 14.999. Sek çamaşır makinesi 16.999. Flavel E büro tipi buzdolabı 6999. Flavel 5 programlı bulaşık makinesi 10.499. Volta elektrikli araç 229.990.
Apek 3 tekerlekli elektrikli moped 39.990.
Benzer videolar için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.